Merhaba değerli P U B G oynayan arkadaşlar ve seyirciler. Bildiğiniz üzere yirminci sezona yaklaşmak üzereyiz. yirminci sezonun gelmesiyle beraber birçok spekülasyon ve yalan haberler, yalan haberler içerisinde gerçek olan haberler hepsi birbirine içine o kadar girdi ki doğruyu yalanı ayırt edemeyecek duruma geldik. Bunun üzerine ben de kendim bir araştırma yaptım. Araştırmalarımda ben de tam net değilim. O kadar çok gerçek ve yalan haber görüyorum ki Ee, yine de kendi gerçek gördüğüm haberleri ve yalan haberleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kim bilir, belki P U B G Mobile e, konsepti doksan derece değiştirip tamamen farklı bir konseptle karşımıza çıkıp oyun formatını çok ciddi bir şekilde değiştiriyor olabilir. Ben yine videoları paylaşacağım. Sizler de buna karşı yorumlarınızı ve bilgilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. En azından eğrileri düzeltir, doğruları pekiştiririz. Anlatımlara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Royal Pass simgemizi ele alacağım. Ee, araştırmalarımda India serverındaki Royal Pass simgeleri bizimkileriyle hemen hemen aynı. Hemen şu sağ üst köşede göreceksiniz. Muhtemelen bizimkisi de bu olacak. Bilginiz olsun. Ee, bunun dışında ödüller var. E şimdi ödül, e, Royal Pass'imizden çıkan ödülleri inceleyelim. Bakalım hangisi olabilir, hangisi olmaz. Ee, ben muallaktayım. Yine de sizlerle paylaşalım. Bakalım hangisi doğru olacak. yirminci sezonla beraber Royal Pass'te gelecek ödülleri ele alacağım. Şimdi ben birçok video izledim. O kadar çok fazla yirminci sezonda gelecek silahlardan bahsediyorlar. Kaplama, elbise falan. Ben doğru olacağını düşündüğüm ya da doğruya yakın bazı kaplamaları ya da elbiseleri ele aldım. Onun dışındakileri zannetmiyorum. Bize gelmez çünkü tamamen ya Asya, Orta Doğu, India, orası, Hindistan falan böyle ora-, oranın kültürlerine ait elbiseler. Onların bize geleceğini düşünmüyorum. Ama şu sağ üst köşede göreceğiniz şu elbiseler iki üç tane var. Ee, bunların bize geleceğini düşünüyorum çünkü, e, genele ele almışlar. Bir de çok tatlı bir kask var. Mesela bunun da bize geleceğini düşünüyorum. Bunun dışında bayağı bir, e, silah gördüm. E, bize yakın olacağını düşündüğüm şu, e, silah çeşitlerini ve paraşüt maraşüt biraz derledim, topladım, bir araya getirdim. Bir de tek tek göstereceğim. Bunların bize gelme olasılıkları var. Arasından hangisi gelir, hangisi gelmez onu bilmiyorum. Yani muhtemelen önümüzdeki sezon Royal Pass ödüllerimiz böyle olacak. Bu arada şunu, e, şu konuda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Royal Pass eskisi gibi değil de puanlama ya da yükselme sistemi değişeceğini sanıyorum. Çünkü bu konuda birbirine benzer birçok, e, yorum var ve anlatım var. O kısmı emin olmadığım için yorum yapıp anlatmayacağım, yanlış bilgi vermeyeceğim ama aklınızda olsun. Royal Pass, e, geliştirmesi değişecek sanırım. Diğer kısma geçelim.
Evet arkadaşlar, yirminci sezonla birlikte birçok güncelleme, mod ya da map geleceğinden bahsediliyor. Ee, ben bunların hepsini araştırıp eleyip iki tane olası, e, şey buldum. Bu ikisi olabilir. İlk olarak Vikendi geri geliyor diye düşünüyorum. Bence gelmesi gerekiyor. Ondan sonra Sanhok arkadaşlar, Sanhok yenilenecek. Sanhok'taki Bootcamp haritası şu sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi, e, bu hale gelecek. Bence olması da gerekiyordu. Çok geç kaldılar. Yani ki Sanhok'u artık sıkıcılıktan çıkartıp yeni bir farklılığa bürümeleri gerekiyordu. Ben çok beğendim. Diğer bir güncellemelerimize bakalım, olası güncellemeye. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme ile beraber sadece değişiklikler map'te değil silahlarda da yapıldı. Muhtemel bize geleceğini düşündüğüm bir konu var. O da M iki yüz kırk dokuz artık droplarda çıkmayacak arkadaşlar. Sağda solda bulabileceğiz. Aynı D B S gibi önce airdrop'tan çıkıyordu. Daha sonra değiştirdiler. Sağda solda bulabiliyorduk. M iki yüz kırk dokuz da o hale gelecek. Ama M iki yüz kırk dokuzun yerine farklı bir güçlü silah koydular arkadaşlar. Bu silah da M G üç yedi altmış iki mermi ile çalışıyor. Birçok atış modu var. Tekli, seri veyahut da rakamsal olarak dokuz yüz dokuz yüz böyle ciddi büyük rakamlar var. Tam olarak detayını bilmiyorum ama oyun kaderini değiştirip bir takımın olmazsa olmaz haline gelecek. Airdroplarda en çok aranan silah haline geleceğini düşünüyorum. Bunların yanı sıra arkadaşlar bir de olmayacağını düşündüğüm bazı videolar var. Onlar hakkında sizlere anlatım yapacağım. Şimdi o kısma geçelim. Arkadaşlar ilk olarak, e, P U B G Mobile'e on beş x geleceğinden bahsediyorlar. Şu sağ üstte görmüş olduğunuz gibi. Düşünüyorum ya on beş x'i biz ne yapacağız? sekiz x zaten üç yüz metre sonrasında zaten, e, renderlamayıp ekran bug'una giriyor. Kişi zaten görünmüyor. on beş x alsak ne yapacağız ki? Daha ötesini zaten göremiyoruz. Ha, bence bunun bu halde yani o renderlamama sorunu kaldırmadan bu on beş x'in gelme olasılığı hiç yani çok mantıksız ve çok anlamsız geliyor bana. Vallahi bilmiyorum, getirirlerse de çok gereksiz yere zaten sekiz x'le ihtiyacımızı görüyoruz. on beş x'i alıp ne yapacağız? Bence çok anlamsız. Şimdi yeni güncelleme ile beraber arkadaşlar on beş x'ten sonra olmayacağını düşündüğüm, e, diğer bir olay uzay modu, uzay serüveni, uzay içerikleri. Ben bunların bize şu an geleceğini zannetmiyorum. Çünkü bir altyapısı yok. E, konsepti bu kadar yüz seksen derece değiştireceklerini zannetmiyorum. Öncelikle ön bilgi vesaire bunların <clears throat> geleceğini düşünüyorum. E, belki ileride gelebilir ama şu an geleceğini zannetmiyorum. Bu bir, e, bir kısa video ile birlikte konumuzu pekiştirip diğer detaylara girelim.
Ya şimdi videoda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani şu, bunun şu an bize gelmesi için bence çok erken. Bunlardan ziyade şu sağ üst köşede görmüş olduğunuz bu araç. Yani, e, bize daha yeni kupe geldi. Bu kupenin üzerine bunu getirmeleri bence çok erken. Biraz vakit lazım. E, bunlar yanı sıra bir sürü yeni, e, farklı elbiselerden bahsediyorum. Ya bir sezonda elli altmış tane elbiseyi nereye sokacaksınız be arkadaşım? Ee, Çinlilerin bütün elbiseleri gelecek diyorlar. Hindistan'ın bütün elbiseleri gelecek diyorlar. Ya arkadaş, onlara özgü bir kültür, bir giysi tarzı var. Ya da Hindistan, Çin, ora bura. Tam bize özgü de var ama Araplara da var ama ya bunların en olasılığını ortada derleyip genel olarak sunuyorlar. Ama hepsini birden bize sunmazlar. O elbiselerin hepsinin bize gelme olasılığı yok. Belki bazılarını ortak karar kılıp bazılarını verebilirler. Hani o görmüş olduğunuz sağda solda gelecek elbiseler, yeni sezon elbiseleri falan değerlendirdiklerini ben onlara katılmıyorum. Ben katıldıklarımı sizlere anlattım arkadaşlar. Ee, yeni güncelleme ile beraber gerçekleri hep beraber öğreneceğiz. Umarım anlatmış olduğum bilgiler işinize yarar. Doğru bilgiler sunmuşumdur. Ee, hani yüzde yüz net bilgiler değil arkadaşlar. Araştırmam sonucunda doğruya en yakın olan bilgileri sizlerle paylaştım. Yanıldığım yerler varsa lütfen yorumlara yazın. Onları düzeltelim. İnsanlara yanlış bilgi vermeyip doğru bilgi verelim. Amacım bu. Oradaki ortadaki spek- spekülasyonu ortadan kaldırmak amacıyla böyle bir şey gerçekleştirdim. Umarım faydalı olmuştur. Beğenirseniz lütfen abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.